Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu rakip analizi. Etsy'de rakip analizi yaparken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Hangi mağazalar sizin rakibiniz olması gerekiyor? Yeni Tools Extension ile birlikte rakip analizi yaparken Toolsy'den nasıl yararlanabilirsiniz? Bunlar ile ilgili bir video hazırladım size. Eğer Amerika Birleşik Devletleri'nde bir şirket kurmak isterseniz yukarıda bununla ilgili bir link var. Oraya tıklayabilirsiniz veya aşağıda açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. yüz elli dolara kendi şirketinizi kendiniz kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için çok fazla para ödemenize gerek yok. Konumuza geri dönecek olursak rakip analizi. Rakip analizi yaparken kendinize doğru mağazayı seçmeniz gerekiyor. Basit bir örnek vereyim. Ben bugün koşuya başladım. üç gün sonra maraton koşucusuyla beraber aynı parkura çıkıp kendisini geçmeye çalışmam hayal edin. Bu çok mümkün değil ne yazık ki. O yüzden siz de rakip mağazanızı seçerken bazı kriterleri göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Bu kriterlere bahsetmeden önce hepimizin hayatına bir anda giren yirmi dokuz Ağustos de minimis muafiyetinin kaldırılması var. Bu ne demek oluyor? Türkiye'deki herhangi bir satıcı ürünün Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderirken de minimis muafiyetinden yararlanıyor. Yani sekiz yüz dolar ve altındaki ürünler Amerika Birleşik Devletleri'ne girerken herhangi bir gümrük vergisine tabi olmadan serbestçe geçebiliyordu. Bu yirmi dokuz Ağustos itibariyle kaldırılıyor. Peki bu ne demek? Siz bugün bir ürününüzü Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderirken ürününüz için artık vergi ödeyeceksiniz. Peki benim ürünümün vergi dilimi nedir diye merak edecek olursanız Navlungo bununla ilgili harika bir araç geliştirmiş. Bu araç üzerinden siz de hemen ürününüzün vergi dilimini hesaplayabilirsiniz. Gelin size göstereyim bunu. Bu linke tariffs nokta navlungo nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmında da linkini bırakırım. Burada gördüğünüz gibi Amerika gümrük hesaplayıcısı yazıyor. Burada üç şekilde ürününüzün gümrük tutarını hesaplayabilirsiniz. Bir kategori adına göre arayabilirsiniz. Şuradan seramik ürünler diyelim. Seramik ürünlere tıkladıktan sonra aşağıda şurada şöyle upuzun bir liste çıkacak karşınıza. Bu listeden siz ürününüzü veya ürününüzün yapıldığı ham madde seçmeniz gerekiyor. Daha sonra buraya da ürünün satış tutarını gireceksiniz. Örnek veriyorum yüz dolar. Ürünün gönderi değerini de yazdıktan sonra gümrük vergisini hesapla diyorsunuz. Aşağıda ürünün gümrük vergisi hesaplanıyor. G T I P kodunuza göre ürünün vergisi sıfır. Tüm Türk mallarına uygulanan vergi yüzde on beş. Bir başka ürün seçelim. Buradan başka mesela porselen ve çiniden sofra takımları. Bunun G T I P kodunuza göre vergisi yüzde altı. Şimdi hemen başka bir kategoride ürün gösteriyorum. Size göstermek istediğim çok önemli bir şey var. Buradan örnek veriyorum. Deri eşyaları seçelim. Bu sefer buradan gelip G T I P kodundan herhangi bir tane ürünün vergisini seçelim. Ürünümüzün satış fiyatını gene yüz dolar diyelim ve gümrük vergisini hesapla diyoruz. Bu sefer ürünümüzün gümrük vergisi yüzde yirmi çıktı. Her ürünün farklı gümrük kodu var. Aslında göstermek istediğim buydu. Burada bir de şöyle bir şey var. Bu ürünün gümrük kodu yüzde yirmi, tüm Türk ürünlerine eklenen vergi yüzde on beş. Toplamda neredeyse yüzde otuz beşlik bir vergi ödeyeceğiz. Neredeyse dedim şundan dolayı burada gördüğünüz gibi taşıyıcı işlem bedeli tutarı yazmamış Navlungo. Bu şu yüzden dolayı taşıyıcı firmalar bizden yaklaşık on ila on beş dolar arasında bir taşıyıcı işlem bedeli alacaklar. Bu daha henüz belli değil. Belki daha da az olabilir, daha da pahalı olabilir ama belli olunca bununla ilgili yeni bir video çeker anlatırım. Ama bugünün şartlarında hesaplayacak olursak yüz dolara sattığınız bir ürün yüz otuz beş dolar vergi çıkacak diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Aslında çıkacak vergi oranı neredeyse bu yılda yazan otuz beşin üzerine on ila on beş dolar daha bir vergi ödeyeceğiz. Yani toplamda bu segment, e, bu G T I P koduna göre bir ürün satıyorsanız yaklaşık olarak kırk beş ila elli dolar arasında ekstra bir maliyet çıkıyor bize. Ne yazık ki değişen şartlarda başımıza gelen böyle bir olay var. Peki taşıyıcı işlem bedeli ne demek? Bu şu demek. Sizin ürününüz işte Navlungo aldı, sizden aldı. Bunu FedEx, D H L, U P S herhangi bir kargo firmasına verdi. Onlar da ürünü Amerika Birleşik Devletleri gümrüğüne götürdüklerinde şöyle bir işlem gerçekleşiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin gümrüğüne diyorlar ki bu ürünün otuz beş dolar bir vergisi var. Al diyorlar sana otuz beş dolar. Ürünün gerekli işlemlerini yap. Gümrükten geçtikten sonra tekrar bana ver. Bu işlemi yapabilmenin adı taşıyıcı işlem bedeli veya taşıyıcı işlem ücreti arkadaşlar. Bu işlem içinde on ila on beş dolar, henüz belli değil ama on ila on beş dolar arasında bizden bir fiyat alacaklar. Umarım bu çok daha düşük bir rakam olur. En azından üzerimizdeki yük bir parça daha azalır. Şimdi gelelim konumuza. Rakip analizi. Rakip analizi yaparken bazı bildiğimiz kriterler var ama bilmediğimiz kriterler aslında çok daha büyük. Bunlar neler? Etsy bu ürünü ön plana sıklıkla çıkardı. Etsy bu ürünü kullanıcılarına, yani alıcılara mail olarak gönderdi mi, göndermedi mi? Mağaza sahipleri listinglerine veya mağazasına dışarıdan veya sosyal medyadan herhangi bir trafik getirdi mi, getirmedi mi? Etsy içinde yapılan arama sonuçlarında ne kadar gösterim aldı ve ne kadar klik aldı? Bunu kendi mağazamız için bilebiliyoruz ama rakip mağaza için bu oranı bilemiyoruz. Daha sonra bilemediklerimizden bazıları alıcı bu ürünü tekrar tekrar satın aldı mı? Etsy'deki alıcı ürünün sayfasına ne kadar zaman geçirdi? Karşı tarafla iletişime geçti mi? Bu ve bunun gibi birçok bilmediğimiz kriter var. Ama biz bildiklerimize odaklanalım ve rakip analizi yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor onlardan bahsedelim. Etsy'de milyonlarca satış yapmış bazı mağazalar var. Bazı mağazalar yüz binlerce satış yapmış. Siz bu mağazaları kendinizle rakip alamazsınız. Sizin mağazanızın açılış tarihi bugün ise sizin mağazanızdan altı ay veya bir sene önceki açılmış mağazaları kendinize rakip alabilirsiniz. Buradaki tek kriter mağazanın açılış tarihi değil. Ortalama olarak bir yıllık bir mağazanın günde bir veya iki tane ürün satması gerekiyor. Bir, mağazanın açılış tarihi. İki, mağazanın ne kadar satış yaptığı. Peki Toolsy nasıl yardımcı olabilir? Onu da hemen söyleyeyim. Şimdi Etsy'ye girdiğimizde hepimizin karşısına böyle bir ekran geliyor. Eğer Toolsy Extension'ı kurduysanız burada Analyze with Toolsy diye bir buton göreceksiniz. Buna tıkladığınızda sizi şöyle bir ekran karşılayacak. Buradaki gördüğünüz bu listeler arka taraftaki Etsy'nin ana sayfasında görünen altmış dört listingin tamamı. Bunlardan herhangi bir tanesini tıklayarak bu mağazaya ait işte izlenme, listingin oluşturulma tarihi, Shipping lokasyonu, yani kargonun çıktığı lokasyon. Burada da mağazanın kuruluş, kurulu olduğu lokasyon ve diğer istatistikleri görebiliyorsunuz. Burada sağ tarafta bu ürüne ait anahtar kelimeleri görebilirsiniz. Bir de burada Keyword Hunter var. Peki bu ne işe yarıyor? Burada gördüğünüz bir one word, two word, three word diye seçenekler var. Burada one word, bu altmış dört listinge ait anahtar kelimelerin içinde en çok kullanılan anahtar kelimeleri görebiliyorsunuz. Two word derseniz burada biraz daha long tail anahtar kelimeler bulabilirsiniz. Three words derseniz burada da üç kelimeden oluşan anahtar kelimeleri görebilirsiniz. Ama unutmayın, gift for her, gift for him veya bunun gibi aranma popülerliği çok yüksek anahtar kelimeler long tail anahtar kelimeler değildir. Long tail anahtar kelimelerin popülerliği ortalama yüz yüz elli bin altında daha düşük kelimeler ol-, olması gerekir. Toolsy'de az önce hangi istatistikleri görebildiğinizi görmüştüm. Şuradan isterseniz hemen bir tane örnek bir listing açalım. Toolsy Extension'ı bir de şurada kullanabiliyorsunuz. Rekab-, rakip analizi yaparken mağazanın ana sayfasına girin. Daha sonra burada Analyze with Toolsy'ye tekrar tıklayın. Karşınıza böyle bir ekran geliyor. Şuradaki sağ tarafa oka tıklarsanız daha farklı bilgilere de ulaşabilirsiniz. Ama bizi ilgilendiren kısım bu video için burası değil. Bizi ilgilendiren kısım şu: Top Reviewed Products. Buradaki taba tıklarsanız karşınıza bu mağazanın iki bin yirmi beş yılında en çok sattığı listingleri görebilirsiniz. Bu listing iki bin yirmi beş yılında yirmi yedi review almış, bu ise yirmi tane almış. Bu dokuz tane, işte bir alttaki altı tane vesaire vesaire. Burada bu mağazanın en çok satan listinglerini bulup rakibinizi analiz edebilirsiniz. Burada sağ tarafta da gördüğünüz gibi işte review oranı, izlenme oranı ve favori oranı gibi diğer istatistikleri görebilirsiniz. Bu istatistikler eğer sizin mağazanızda daha düşükse rakibinize göre, o zaman belki reklamlarda ürünlerinizi ön plana çıkarıp listelemelerinizi optimize etmeye çalışabilirsiniz. Optimize demişken de minik bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Örnek veriyorum. Şuradan bir tane listing açayım. Onun üzerinden göstereyim size. Ürünün başlığı, açıklaması ve anahtar kelimeleri arasında, şuradan da anahtar kelimeleri görelim. Şurada anahtar kelimeleri arasında belli bir uyum olması bekleniyor arkadaşlar. Siz de rakibiniz burada kullanılan anahtar kelimeyi açıklamasında ve anahtar kelimelerinde kaç defa kullanmış, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani rakiplerinizi analiz ettikten sonra izleyebileceğiniz yöntemlerin bazıları bunlar. Eğer bu konuyla ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına sorarsanız ben de size elimden geldiği kadar hızlıca cevap vermeye çalışırım. Ayrıca rakip analiziyle ilgili daha detaylı bir video çekiyorum. O video bitince onu da yayınlarım ama ilk başta yeni başlayanların aklını çok fazla karıştırmadan, çok fazla teknik detaya girmeden rakip analizi nasıl yapabileceğinizi, rakibinizi nasıl seçebileceğinizi anlatmaya çalıştım. Umarım bu video hepinize faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol satışlar.